Nostalji herkese merhaba. Ben Hakan Çelik. Evet, bugün çok ilginç, yaklaşık olarak yüz yüz otuz yıllık olduğu söylenen bir otele giriyoruz. Her yer ahşap yine. Şöyle bakalım. Uzun süre evvel terk edilmiş. Burası binanın yüzde seksen yüzde doksanı ahşap. Burası mutfak kısmı. Ee, muhtarımızın oğluyla görüştük girmek için. Bakın burada güzel bir koca bey akü güzel bir şişesi var. Bakalım başka neler var. Daha üst kat var. Burası herhalde tuvaleti. Ne kadar çok şişe var. Sular var. En son sahipleri, evet, eski bir sandığımız. Bakın eski bir divan, eski bir anahtar. Gezdiğimiz bu yerlerde e, üst kata çıkış yok, kapatmışlar. Gezdiğimiz bu yerlerdeki konumları paylaşmıyorum. Çünkü hani e, art niyetli arkadaşlar ciddi zararlar verebilir. Ben ama şu divana bittim. Harika bir şey. Evet, eski yine düğmelerimiz. En son otuz senedir burada bir kişi işletiyormuş burayı. Bir bayan, yaşlı teyzemiz. O da vefat ettikten sonra böyle kadere terk edilmiş. Bunun üst katı daha var. Ee, üst katında da divan gözüküyor zaten. Bakalım şu tarafta ne var. Evet. Bakın ne kadar tehlikeli olduğunu şöyle göstereyim. Bastığınız zaman şöyle yerdeki gibi çukurun içine girebilirsiniz.
Evet, şimdilik bu kadar. Trabzon'un bir ilçesine ait bir otelin, butik bir otelin görüntülerini izlediniz. İyi seyirler. Bakalım başka neler olacak. Yeni Instagram adresimiz olan Terk Edilmiş Yaşamları takip etmenizi öneririz. Bu tarz yapılara yer, yer veriyoruz.